Merhaba, bugün markete geldim. Akşam arkadaşlarıma yemek yapmak için en güzel şeyleri almam lazım. Öncelikle arabamı, sepet mi ona karar vermem lazım. Sonra alışverişime başlayacağım. Acaba hangisi daha rahat olur? Bence araba daha rahat olur. Hemen arabayı alıp alışverişime başlıyorum. Bakalım ilk reyonumuzda neler var? Hemen geliyoruz. Bir havuç ve bir biber gördüm. Havuç almaya karar verdim. Havuç alayım. Çok güzel yemek yaparım ben havuçla. Hemen sepetime koyuyorum havucu. Bir dahaki reyonumuzda neler var acaba? Makarna gördüm. Ben makarnayı çok severim. Eminim ki arkadaşlarım da çok sever. Hemen makarnayı da almalıyım. Bunu da koyduk sepetimize. Devam ediyorum. Bir dahaki reyonumuzda mısır gördüm. Mısır ve domates. İkisine de bayılırım. Yemeklerim için çok güzel olurlar. Hemen almalıyım. Olamaz, mısırı alacak yerim kalmadı. Ne yapacağım ben şimdi? Sepetim de doldu. Ve ayrıca çok yoruldum. Mete'ye haber versem gelir mi acaba bana yardıma? Bence gelir. Bir Mete'ye seslenmeliyim. Mete! Mete, neredesin? Buradayım Niloya, ne oldu? Mete, çok yoruldum. Ayrıca sepetim doldu. Bana yardım eder misin? Tabii ki ederim Niloya. Ben gidiyorum o zaman kasaya. Arkamdan sen de gelirsin. Tamam Niloya, ben de sepet alıp arkandan gelirim. Görüşürüz Mete, kasada. Ben de şu mavi market arabasını alıp Niloya yardım için hemen reyonlardan alınacakları almam lazım. Arabayı alayım. Rengi de çok güzelmiş mavi. Evet, buradan alınacak bir şey kaldı mı acaba? Şunu alayım. Acı değildir herhalde. Gelelim. Buradan Niloya almış zaten. Burada ne varmış? Aa, mısır. Mısırı çok sever Niloya. Hemen almalıyım. Tabii ki tavuk. Tavuk da almalıyım. 1, 2. 2 tane de tavuk aldım. Şimdi ben de kasaya doğru ilerleyebilirim. Kasaya ilerleyelim. Aa, Niloya gelmiş zaten. Aa Mete, ben de seni bekliyordum. Sen gidebilirsin. Yardım ettiğin için teşekkür ederim. Rica ederim Niloya. Bunu buraya bırakıyorum o zaman. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Merhaba Pepee. Nasılsın? İyiyim Niloya. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi bunların parasını ödemem lazım. Kasadan geçirir misin? Tabii ki geçiririm Niloya.
Arkadaşlarıma yemek yapacağım. Seni de bekliyorum akşam yemeğe. Tabii ki gelirim Niloya. Tospik, sen de davetlisin. Ne kadar tuttu bunlar? 20 lira tuttu Niloya. Buyur Pepee. Teşekkür ederim. Bir dakika. Bu senin. Ben de teşekkür ederim Pepee. Akşam Şila'yı da alıp bize gel. Tamam, gelirim. Görüşmek üzere, ben yemek yapmaya gidiyorum. Ay, çok yorulmuşum. Çok güzel alışveriş yaptık. Mete sağ olsun çok güzel yardım etti bana. Canım arkadaşım. Koyduk eşyalarımızı buraya. Birazcık dinleneyim. Gerçekten ellerim ağrıdı. Ay, ama çok işimiz var. Başlasak mı bilemedim. Ya da başlayalım. Evet, önce tavuklarımızı fırına koyalım. Bu birinci tavuğumuz. Bu da ikinci tavuğumuz. Hemen fırınımızı kapatıp pişirmeye başlayalım. Evet, tavuklarımız pişiyor. Şimdi mısırımızı keselim. Sonra havuç ve domates keseceğiz. Evet, mısırımızı kestik. Havucumuzu da keselim. Çok taze meyvelerimiz çok güzel. Evet, domatesimizi de keselim. Ekmeğimiz varmış evde. İyi ki almamışız. Son olarak biberimizi de kesiyoruz. Sonra bunları da pişireceğiz. Evet, artık hepsini kestik. Onları da pişirmeye başlayabiliriz. Tavuklarımızı birazcık daha pişirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi tavamızı alalım. İçine domatesimizi koyalım. Kapağını kapatalım. Ocağa koyuyoruz. O da pişmeye başlıyor. Tenceremizi de mısırımızı koyalım. O da burada pişsin. Bir daha basalım. Evet, yemeklerimiz hazır oluyor. Çok heyecanlıyım bugün arkadaşlarım yemeğe geleceği için. İnşallah yemeklerimi beğenirler. Yemeklerimiz hala pişiyor. Birazcık daha vakti var. Tavuklarımız mis gibi koktu. Şimdiden canım istedi. Aa, kapı çalıyor. Acaba kim geldi? Bence Mete gelmiştir. Bakalım.
Aa Mete, hoş geldin. Hoş buldum Niloya. Neler yapıyorsun? Yemek yapıyorum. Bak, tavukları fırına koydum. Diğer yemeklerimiz de yukarıda pişiyor. Gördün mü? Aa, çok güzel. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Karnım acıktı hemen. Pepee ve Şila da gelecek, haberin var değil mi? Evet var. Tospik'i de çağırdım, o da gelecek. Tamam Niloya. Ben içeriye gidiyorum, oturuyorum. Bekliyorum seni içeride. Tamam. Evet, ben de tavuklarıma bakayım o sırada. Pişmişler mi? Çok güzel gözüküyorlar. Öyle değil mi? Ama birazcık daha pişmesi lazım. O sırada ben de sofrayı kurayım. Az kaldı gelmelerine. Sofrayı kurdum. Renk renk tabaklar ve bardaklar yerleştirdim. Çok güzel oldular. Yemeklerim pişmiştir. Artık onları da koyabilirim masaya. İlk önce tavuklarımı alıyorum. Çok güzel gözüküyor. Yemek için sabırsızlıkla bekliyorum. Bunu da alalım. Evet, bunları koyduk. Şimdi domatesimi alacağım. Yemekler çok güzel olmuş. Arkadaşlarım ne zaman gelecek acaba? Hızlı hazırlandım gene de. Tamamdır, yemeklerimi yerleştirdim. Mete, neredesin? İçeride misin? Mete. Buradayım Niloya, ne oldu? Mete, sofra hazır. Sence nasıl olmuş? Niloya, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık, çok güzel gözüküyorlar. Hemen yemek istiyorum. Acaba Pepee ve Şila neredeler? Onları bekleyelim, sonra yiyeceğiz hep beraber. Tamam Niloya, ben içeriye gidiyorum şimdilik. Tamam Mete. Kapı çalıyor. Acaba kim geldi? Pepee mi geldi? Şila mı geldi? Mete, kapıya bakar mısın? Bakıyorum Niloya. Bak kim geldi. Merhaba Pepee, nasılsın? İyiyim Niloya. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Gel otur böyle. Tamam. Oo, yemekler çok güzel gözüküyor. Gerçekten karnım acıktı. Mete, gel sen de otur. Geliyorum Niloya. Hemen yemek istiyorum. Ah, kapı çalıyor gene. Kesin Şila geldi. Hemen karşılayıp geliyorum. Yemekler hazır, biz de seni bekliyorduk. Merhaba çocuklar. Merhaba Şila. Sen de öyle otur. Niloya, tavuk çok güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim. Pepee, sen de beğendin mi? Evet, gerçekten çok güzel olmuş. Ben de çok beğendim. Mete, sen ne düşünüyorsun? Ben de yemekleri çok beğendim. Ellerine sağlık. Aa, Tospik geliyor. Afiyet olsun Tospik.
Mete ile beraber alışveriş yaptık. Sonra ben eve geldim. Bunları yaptım sizin için. Beğendiğinize çok sevindim. Yemekleri yedik. Gerçekten çok doyduk. Ben gidiyorum Niloya. Pepee sen de benimle gelsene. Tamam, ben de geliyorum. Çok teşekkür ederiz Niloya. Görüşürüz. Tekrar beklerim. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Görüşürüz Mete. Ben de teşekkür ederim sana.